Bugün kornişon salatalıktan turşu yapacağız. 1 kilo pazardan kornişon salatalık aldık. Ve onları bir kaba koyup çeşmede güzelce yıkıyoruz. Saplarını uzunlarını kesiyoruz. Ve başlarındaki çiçekleri de koparıyoruz. Çamurdan güzelce arındırıyoruz. Kornişonlarımız süzülürken her kornişonu iki tarafından kürdanla deliyoruz. Önce ön hazırlıklarımız. Kavanozlarımızı steril ediyoruz. Elma sirkesi kullanacağız. Dereotu, defne yaprağı, nohut, bir tatlı kaşığı limon tuzu 10 gram, 2,5 yemek kaşığı salamura tuz 65 gram. Terazimizde tarttık. Niye elma sirkesi? Üzüm sirkesi daha keskin, sert olarak düşünüyorum. Elma sirkesi daha light, yumuşak ve baskın değil turşu yapımında. Turşuda aroma için defne yaprağı, maya için de nohut koyacağız. Bir baş sarımsak soyduk. Bir litre su kaynattık ve suyun ılımasını bekliyoruz. Tabana defne yaprağı, dereotu, sarımsak, 4 tane nohut koyuyoruz. Kaplarımızı doldurduk salatayla, kornişonlarla. Şu anda üstünü dereotu, defne yaprağı, nohut koyacağız. Daha sonra da yaptığımız karışımı ilave edeceğiz. Kornişon turşularımızı doldurduk. Kaplarımıza, kavanozlarımıza kapaklarını kapattık. Ters çevirdik. Bir iki saat ters duracak. Daha sonra güneş ışığını görmeyecek. Direkt güneş ışığını görmeyecek. Mutfakta bir yerde bir 10 gün falan bekleteceğiz. Daha sonra buzdolabında masaya geleceği günleri bekleyecek. Daha önce yaptığımız, bir hafta önce yaptığımız turşular şu anda olgunlaşma aşamasında. 3-4 gün sonra buzdolabına alırız.